Prohotech Online Minibar projesi birkaç sene önce Avrupa'da başımdan geçen tatsız bir olay sonucunda ortaya çıkmıştı. İş seyahatimden dönüşüm esnasında otel çıkışımı yaparken minibardan kullanmadığım ürünlerin oda faturama yansıtıldığını fark ettim. Yaşanan bu karışıklık önce bir anlaşmazlığa, ardından da otel görevlileriyle yaşadığım tatsız bir tartışmaya dönüştü. Kendimi bu anlaşmazlığın ortasında hapsolmuş hissedip istenilen tutarı ödeyerek oradan ayrıldım. Dönüş yolu boyunca bu tarz anlaşmazlıkların otel ve müşteriler arasında ne sıklıkla gerçekleştiğini düşünmeye başladım. Ve her iki taraf için de bu anlaşmazlığı kökten çözebilecek bir fikir arayışına girdim. Yurda döner dönmez ekibimle birlikte bu konu üzerinde çalışmaya başladık. Otel pazarında yaptığımız araştırmalarda gördük ki küçük bir ayrıntı gibi görünen mini barlarda önemli sıkıntılar mevcuttu. Zira gelişen teknolojiye ayak uyduran ve yenilenen otel odalarında senelerdir aynı kalan tek şey mini barlardı. Bu alanda yenilikçi ve çağa ayak uyduran bir ürünün olmayışı hem müşteri memnuniyetini düşürüyor hem kalitesini ve hizmet standartlarını yükseltmeyi planlayan otel yönetimleri için büyük bir engel oluşturuyordu. İki sene boyunca özveriyle uluslararası standartlarda oluşturulmuş yerli bir teknoloji üretme arzusuyla yaptığımız Ar-Ge çalışmalarımızın gerçeğe dönüşme vakti gelmişti. Prohotech. Gerçeğe dönüşen geleceğin teknolojisi.